Bel fıtığını açık cerrahiyle değil kapalı yöntemle çok küçük beş milimetrelik bir kesiyle buradan bir boruyla tabiri caizse ucunda kamera olan endoskopla girip fıtığa ulaşmak ve fıtığı buradan temizlememiz mümkün.
Bu yöntem Erzurum Şehir Hastanesi'nde yapılıyor. Şiddetli bel ve bacak ağrılarına neden olan bel fıtığı günlük yaşamda sorunları beraberinde getiriyor. Erzurum Şehir Hastanesi'nde bu rahatsızlığa ağrısız cerrahi işlem uygulanıyor. Şiddetli bel ve bacak ağrısı yaşayan hastalar yapılan muayenenin ardından endoskopik yöntemle tedaviye alınıyor. Peki bu endoskopik yöntem nasıl yapılıyor?
Endoskopik bel fıtığı ameliyatına sadece çok küçük bir kesiden, tek dikişlik beş milimetrelik küçük bir kesiden e, kapalı bir yöntemle, kameralı yöntemle girip e, bel fıtığını temizlemek. Bu esnada çevre sağlıklı dokulara, normal dokulara minimum hasar vererek bu işlemi yapmak mümkün. Bu iş, bu işlemi uyguladığımız hastalarımızda ameliyat sonrası iyileşme çok daha hızlı oluyor. Ameliyat sonrası normal hayata dönme süreleri çok daha hızlı oluyor. Ee, çok daha az ağrılar oluyor ameliyat sonrasında. Ameliyat edip aynı gün ya da bir gün sonra taburcu edebiliyoruz hastalarımızı.
Bu hayati kolaylık sağlayan yöntem Doğu Anadolu bölgesinde ilk kez Erzurum Şehir Hastanesi'nde yapılıyor.
İlaçsız, tedavisiz, ağrısız, sızısız.
Ağrısız.
En azından sabah kalktığım zaman çorabımı giyinebiliyorum. Ben üç yıldır çorabımı giyinemiyordum. Oturma sıkıntılarım vardı. Şu anda gayet iyiyim.
Sadece bel fıtığı değil, bel ağrısı nedeniyle zorluk yaşayan hastalara da farklı tedavi yöntemleri uygulanıyor.
Ya tabii ki her bel ağrısı olan hastamızın bel fıtığı yok. Hatta çoğu hastamız belki ameliyatsız yöntemlerle tedavi edilebilir vaziyette. Burada biz bunları da yapıyoruz. Ameliyatsız iğne tedavisini de pek çok hastamıza uyguluyoruz. Bununla da şifa e, sağladığımız pek çok hastamız var. Ama bel fıtığı olan, ameliyatlık bel fıtığı olan uygun hastalarımızda eğer ki fıtığın şekli, hastanın konumu uygunsa bu tam kapalı yöntemle çok daha iyi sonuçlar almamız mümkün oluyor.